Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te roketle tam tamına ikinci denize gelmeye çalışacağız. Bakın sizin için gittim. Sunucu sunucu değişip değişip bunlardan kastım. Bakın iki altı neydi? Sandıklardan açtım. Bu sayede beş bin para biriktirdim. Şimdi buradan roketimizi alıyorum. Eh. He, buradan tamam. Bir an şaşırdım. Hop. Hop. Ah, sonunda bu çileyi bitirdim. Hadi bakalım. Savaşma vakti. Oyun kastı. Bakayım ilk özelliğimiz. Böyle düşüyor. Hop gel. Hop. Bir, iki, üç. Bam. Ee, durdurayım buraları. Ben ikinci levele gelene kadar devam edeceğim. Hop gittim, şimdi bunları topladım. Hepsine teker teker vereceğim. Hop hop. Bakalım. Tamam tamam tamam. Sen de yerdesin yavru. Hop şunu bir tane daha kullan. Hayır ya, bir tanesini bununla öldürdüm. Aa, ben görev almayı unuttum arkadaşlar. Durun şunları da son kez indireyim. Hemen görev, aa, görev yeri buradaymış. Hop şuradan görevi alayım. Hayır. Onayla. Tamam. Şimdi buradakileri Allah buraya basıyorum hep. Çünkü çoğunlukla rokete odaklı oynayacağımız için. Allah oyun kastı. Hop ben durduruyorum bunları, yine toplayıp vuracağım. Yine bunları topladım. Şimdi vurma zamanı. Hayır. Sen ne yapıyorsun? Gel. Gel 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 gel. Babana gel bakayım. Şimdi tekrar bir şunları hasat etme vakti. Oo, dostum sakin ol. Bam. Neredeyse görev bitti. Bir dakika, şunu da son indirmem gerekiyor. Hop indirdim. Tamam. Şimdi bir tane daha görev alacağım. Bir on dört on beş levele kadar devam edeceğim böyle aynı şekil. Hadi ben buraları kesiyorum. Arkadaşlar unutmuşum. Ee, e, şey levelinde geçiyormuş. on levelde geçiyormuş. Ben on beş sanıyordum. Şimdi yeni adaya gidelim hemen. Paramı harcamayacağım tabii ki burada. Aslında bir dakika ya. Nerede hemen? iki yüz şeyde. Ben bundan daha hızlı yüzüyorum. Aa! Hasar yiyorum. Hayır.
Bir tane üç yüzlük oluşturacağım. Bu çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Neyse. Şu tarafa doğru gidince devam ederiz. Hop bir dakika. Arkadaşlar şimdi geldik. İlerleyelim hemen. Ee, burada görevi alıp hemen devam edeceğim. Dostum daha yeniyim yani. Yeni ate ateş ediyorsun. Hayır, oyunum gidiyor. Neyse. Ee, maymunlar onayla. Hop, size birkaç tane maymun öldürüsü gösterip devam edeceğim. Ay. Ay. Oha. Niye bu kadar güçlü? Neyse. Öyle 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 öyle. Biri gitti. Diğeri kaldı gibi bir şey. Hop. Sakin ya. Allah Allah. Hemen saldırıyorsunuz kardeşim. Görevi tamamlayayım da. Bakalım level on bir olmuşum. La nasıl? Abi ne? Ha bu şeymiş tamam. Aa, burada bir tane sandık var. Merhaba. Ve bay bay. Allah buradan birazcık şeyi arttırıyorum. Yumruğumu. Çünkü sadece yumruk ile şey kullanacağım oyunda neredeyse. Sadece arkadaşlar kurallarım şöyle bu arada. E, hep roket kullanacağım ama şey yapabilirim mesela. E, yani yumruk falan kullanmak serbest. Yumrukla sadece şey roket kullanabilirim o kadar. Ama ben vallahi rokete daha çok önem veriyorum. Zaten e, ana konu hayır. Ana konu şey olduğu için e, daha çok roketle bitirmek olduğu için yani çok geliştirmeyeceğim yumruğu falan. Sadece öyle canlarını indirmek, azaltmak amacıyla kullanacağım. Bunu da yirmi level yapmayı falan çok düşünüyorum ama yani geliştirmeyi çok seviyorum normalde böyle şeyleri ama sizin için yapıyorum.
Ee, aa, dur son bir tane daha maymunu kesip gelişip sizle konuşmaya geleceğim. Maymun Bey sakin olun. Ben onu tutturamadım ya. Hop. Arkadaşlar birazdan ben beş level olunca görüşmek üzere. Aa, ölme. Öl bakalım. Uhu, çok güzel atladım. Ne? on beş level oldum. Arkadaşlar bayağı bir görüşmemiz gerekiyor. Gerçekten bu bir kader olmalı. Goriller onayla. Ben gorilleri toplayıp öldürmemi göstereceğim size. Çünkü gorilleri toplayabiliyorum. Burada çok fazla alan olduğu için bunları toplayamadım. Aa, şuranın arkasındaydı gorilleri. Unuttum. Durdurayım, oraya gidince açarım. Kaydı. Arkadaşlar ben sunucu değiştireceğim. Adam benim gorillerimi öldürüyor hemen ya. Bir tane büyük levelli adam var. Aa, bunlar ne yapsam acaba? Ya şunu bir yirmi yapalım. Aslında çok abartmayayım ya. Şey daha çok önem vermek istiyorum. Hmm, sunucumu değiştiriyorum valla. Sunucumu değiştim, geldim hemen. Valla şurada bir hızlıca hallede. Aa, görevi almadım. Hayır. Arkadaşlar buraları göstermek istemiyordum aslında. Ama ne olacak dedim. Yani of, şey çok kötü oluyor ya. Hani ikili zıplayabiliyor ya sadece. Bu arada arkadaşlar gripim. Ee, burnum dolu falan. Böyle şey oluyor işte, nasıl anlatayım, konuşmam falan etkiliyor biraz. Aa, heh, tamam. Şimdi ben burayı kesiyorum. Gorilleri toplayıp öldürürken size açacağım kaydı. Şimdi gorillerin canlarını bayağı azalttım. Öldürüyorum valla. Merhaba goriller. Bu hayatta sadece birimiz hayatta kal- Hayır! Niye böyle oldu şimdi ya? Çok havalı bir şeyler yapacaktım. Öl. Şimdi diğer e, turda öldüreceğim ve kaydı devam ettireceğim falan. Goriller benim emrimdeler. Bakın beni takip ediyorlar. Üzgünüm. Of, çok güzel geliştim. Ee, şimdi ne yaptırsam? Ee, şunları tamlayak bari. Birazcık savunmaya vereceğim. Yani savunma çok az çünkü. Canım artsın birazcık.
Ee, hop hadi bakalım. Sorun. Goriller. Onayla. Tamam. Ben goril kralı öldürmene, öldürene kadar devam edeceğim. Vallahi gorilleri kesmem kayda. Aa! Oyun kastı. Gorilleri kesmemi kayda alacağım hep böyle. Teker teker. Arkaya şarkı koyacağım. Mis gibi olacak. Aa, kaydı açık unutmuşum. Üzgünüm. Sizi buraları görmeye zorladım. Ee, arkadaşlar şimdi goril kralı öldürmeye gidiyorum. No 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 no. Ee, aa, dur şunu alayım bari ya. Hayır alamadım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim şimdi. Ben iki yüz levele gelince Cyber alayım mı? Size göstermek için tabii ki. Yani kullanmayacağım gerçekten. Kuralları bozmayacağım. Kurallar derken yani az önce dediğim kurallar. Dostum üzgünüm ama seni öldürmem gerek. Ya hadi vur yere. He? Aa. Bam. Bum. Bam. Ah! Ölüyordum. Dostum. Sen mi ben mi ya? Goril misin nesin yahu? Bam bam. Hayır. Çok kötü vuruyor. Şimdi bakın ne yapacağım. Hop bam. Havada. Oyun donmasaydı. Ay donmaya devam etseydi şu anda ölmüştüm büyük ihtimalle. Hop bir tane de vurdum gidişata. Hop bir böyle. Ve onu indirme vakti geldi. Bir tane. Kaç. Çünkü yere vurma ihtimali çok fazla şu anda. Hadi yere vur. Yere vurur musun ha? Ya vursana kardeşim. Kanka. Hayır. Öldüm. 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 Kaçtım. Ben çok fazla stres oldum. Öl. Oo, bunu öldürünce daha ikinci leveli açılacak. Bakalım ikinci leveli neymiş. Ben eskiden bununla oynuyordum. Sadece birinci levelini hatırlıyorum. Eskiden oynuyordum derken yani e, ilk başladığım zamanlarda. O dur şunu vurayım. Hop. Bam. Bim. Ve acaba tek yer mi ya buna? Yemez bence. Bu çünkü kral.
Ay, vuramadım. Vuramadım. Çok korktum az önce bu arada ya. Ben e, çok travmalar yaşadım Goril Kral'da ya. Yani nasıl desem gerçek anlamda yani dalga geçmiyorum yani gerçek. Neyse. Şimdi Goril Kral'ı kestiğimize göre yeni özelliğimize bakabiliriz. Bir bu. İki bu. Aa, iyiymiş bu. Önümüze doğru şey atıyor. Hmm, kaç vuruyor acaba? elli sekiz vuruyor normal bir şeyimiz. Bombamız. Ay. Vay. Hayır. Kalk. Kalk. Bir bu ne? Bura nere? Oyunu buga soktum. Neyse arkadaşlar, şimdi bunları nasıl basmalıyım sizce? Ben valla küçük küçük şeye basacağım o kadar ya. Şu an o kadar etkili öleceğim ama. Şimdi ben seri modumu açıyorum. Ee, biraz gelişince geri geleceğim. Evet arkadaşlar, gittim, kasıldım. Yeni adaya geçtim. Buradan e, görevi alıp hemen şunları kesmeye başlıyorum. Ya sen de ölsene ya. Bir şey yapacağım havalı havalı. Zaten havalı değil o kadar da neyse. Arkadaşlar az önce birini gördüm. Onunla şimdi V S atacağım. Ona pushlayacağım. Bakalım. Hop bam. Hop bam. Çok kötü gitti. Bam. Aa. O kadar hasar verdi ki elim. Hayır. Adam oynamayı bilmiyor herhalde. Çünkü vuramıyor. Neyse ben üsttekini öldüreceğim. Neredesin? Aa, daha iyi biri lazım. Böyle karşılık verecek biri lazım. Tabii şey falan da yapıyorlar. Neyse. Şuna basayım. Bir yerde V S var bir yerde. Aha bura. Ana gerçekten güçsüzlermiş de. Aha adamımız orada bakın. Onu öldüreceğim. Öl. Öl. Hayır kaçtı. Aa, tek yedim. Neyse. Hiçbir şey olmadı. Hayır yanlış tuşa bastım.
Arkadaşlar videoyu bitirme kararı aldım. Yemek falan yiyeceğim öyle. Hadi bay bay size. Bu serinin devamını istiyorsanız bana bir like atın. Sadece bir like. O kadar düşük bir seviye ki. Atmazsanız bitiririm size.